Düğün günüme çok az bir süre kalmıştı ve çok heyecanlıydım bugün için. Benim için çok çok önemli bir gündü. Ve o gün için çok hazırlanıyordum, çok özen gösteriyordum. Ve benim bir yakın arkadaşım vardı. En yakın arkadaşım değildi ama yakın arkadaşımdı. Ve girdiği her ortamda çok dikkat çeken, gözleri üstüne getiren, her zaman tarzıyla, enerjisiyle seçilen bir kızdı. Ben de o gün tüm dikkatin benim üzerimde olmasını istiyordum. Ve arkadaşımı düğüne çağırıp çağırmamak arasında gitgeller yaşıyordum. Ve son anda karar verdim ve onu çağırmamayı düşündüm. Ve ona davetiye göndermedim. Düğünüme bir gün kala bana mesaj attı. Beni düğüne çağırmayacak mısın, unuttun mu beni tarzında. Cevap vermedim çünkü ne diyeceğimi bilmiyordum ve gerçekten düğünümde olmasını istemiyordum. Düğünümden sonra beni aradı. Ve bana kırıldığını, bana incindiğini söyledi. Onu nasıl unuttuğumu sordu. Tabii ki cevap veremedim bu durumda. O gün ben en iyi olmak, en güzel olmak istiyordum. Belki de bencilce davranmışımdır ama bence en doğal hakkım. Sizce ben mi haksızım?